Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde yapı kapışmalarını parkurlarında oynayacağız demiştik. Şimdi bu Minecraft parkuru, şu da Roblox Minecraft parkuru, bu da cesurluk ve korkaklık testi parkuru. Şu ses açayım biraz. Tamam. Bu bahsetmiş lan. Şuradan yeniden doğum. Aa, şu yeniden doğmayı alayım. Heh. İnşallah burada bir noobluk çıkmaz arkadaşlar. Bismillah. Allah, hayır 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 Allah. Lan öyle noobluk mu olur ya? Hayır lan, hayır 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 hayır. Öldüm ya. Hayır ya. Yes. Yes. Yavaş. Shift'e bas. Shift'e bas. Shift'e bas. Yes. Yes. Tamam. Şimdi buradan yeniden doğma noktası alacağız. Arkadaşlar buradaki amacımız karları kırarak köylüyü lava düşürmek. Bir dakika. Şöyle yatağa koyamıyor muyuz? Yok. Neyse biz şuradan ya da dur bir saniye. Lan dur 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 dur. Şöyle yağmur dediğin direkt ya. Lan ne oldu mu? Tövbe estağfurullah. Tamam. Hızlıca şöyle kapatalım da köylü kaçmaya falan çalışmasın. Şöyle kapatak da kaçamasın köylü. Köylü kardeş. Bak. Kaçmaya falan çalışırsan kaçmaya bekliyorum şimdi. Koş lan. Bak kenarda durmak yok. Bak kaçma lan. Bak vururum sonuna kadar ha. Şuraya bir düşürsem lava düşer direkt. Lan. Altın kır, altın kır. Düş. Yes. Geber. İşte bu. Tekte öldürdük arkadaşlar.
Bu ne lan? Sopa. Aa, bir dakika, anladım. Demir golemi keseceğiz. Yani öldüreceğiz. Şuraya çıkayım. Aha, bu çocuk oyuncağım lan. İşte geber, geber, geber. Ölmüyor da lan. Bu ne biçim golem? Tövbe estağfurullah. Geber, geber. Öleceksin. Hadi öl, öl, öl. Az kaldı ölmene, geber, geber. Gebermiyordu. Bu ne biçim? Geç, sopayla vuruyoruz. Normal <laughs> tabi arkadaşlar. Bir de büftekle vurayım ya. Yes be, işte bu. Dört demir. Şimdi ha bir dakika lan. Kazma yapacağım lan ben bundan. İşte bu. Minecraft elmasını aldım. Çamur aldım. Bir de diğer ödülü de alayım. Şu ne ağacıydı? Çarpık ağaçtı, evet doğru. Şimdi ben nasıl gideceğim? Neyse adam. Şuradan yeniden doğma noktalarını ala ala gidek. Ben şuradan gaziyim. Bekle. Tersten mi gideceğim ya? Sürede tersten. Tamam. Şimdi yes. İşte bu.
Ne? Bu ne ya? Hı? Burada kesin gizli geçit vardır. Ne? Harbi varmış. Lan. Şu zümrüt bloklarını falan toplayayım. Gerekmeyenleri de atayım şuraya. Ha. İşi nasıl büfteğe de gerek kalmadı. Şöyle hepsini topla. Oh oh oh. Şu blokların hepsini toplayacağım lan. Arkadaşlar sanırsam bu kazandığımın ödülü. Neyse burayı daha sonra toplarım ya. Şimdilik arkadaşlar ha, bu arada yorumlar bu gizli mekanı yorumlara yazmayın. Tamam mı arkadaşlar? Kazmayı da koyalım da hile olmasın. Hı? Hı. Hele şükür. Oh. Nefes. Hadi be. Öleceğim. <gasps> Hala şükür ya. Tamam. Tamam, şimdi Roblox parkuruna geçiyoruz. Yeniden doğma noktamızı aldık. Allah. Shift'e bas. Shift'e bas. Oh be. Ölmedim. Tamam. Ya dur, saati şey yapmışım, dur. Saati yapmışım ya. Dur dur. Eh. Lan. Hadi be. Of. Geri şuraya tarafa döneceğim çünkü Geberteceydim az geberecektik az kalsın arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Oh, hoppa. Ulan. Oy, o arkadaşlar. Yes, yes ve tekte bu ikisini geçtim. Yes be, ateş direnci iksir varmış. He, bu arada arkadaşlar şu atmadan önce şey yapsaydım neyse. Hayır arkadaşlar çok az saniyemiz var. Shift'e basarak da gidebilirdik ama o ateş iksirlerin bize lazım. Tamam. Bismillah. Aldık değil mi? Heh, tamam almışız. Aldık tamam. Ha, bismillah. Bu da çok kolay da diyemem. Yalan söylemem arkadaşlar. Kolay ama bu baltalı köylüler çok korkutuyor lan. Bu ne lan? Ben bu kardan nasıl geçeceğim? Ya bir dakika, sana bunlar merdivenden çıkamıyor. Oğlum baltayı çıkamıyor, hemen de hazırlar lan. Kesin lan. Lan. Bulmuşuz. İyi tamam. Geri kalanlarda bunlarda hiçbir şey yok galiba, neyse. Bak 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 bak. Ben seni gebertmez miyim lan? Yürü. Defol lan. Kılıç. Ender Pearl'ler. Bak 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 bak. Hemen de hazır vurmaya. Püh. Oha lan. Lan yarım kalbimi götürdü. Geberin lan. Yaşamıyoruz. Yeter yeter yeter. Aha.
Doğuma, yine normal doğuma aldım. Geber. Hayır. Öldüremeyeceksin. İşte bu. Yaşamayasıca. Geberdin. Kurtuldum. Tamam arkadaşlar, artık normal moddan çıkabiliriz. Çok kolay moda geçebiliriz. He dur. Şimdi arkadaşlar cesurluk testi. Ender Pearl de işe yaradı ha. Hakkını vermem lazım. Ateş direnci de gerek kalmadı da. Ne yapalım? Ana oğlum. Lan. İşte bu. Lan. Ödül olarak elmas mı? Yes be. İşte bu. İşte bu. Alırız neyse, neyse şuradan alırız geri. Arkadaşlar parkur bu kadardı. Bu parkurlar çok kolay oğlum. Çat kapı diye geçtim. Yes. Arkadaşlar gerçekten yani ne yalan söyleyeyim ya, bunlar çok zordu değil yani. Biraz zorlandık tamam da. Yine iyiydi bak. Bir sonraki bölümde arkadaşlar zaman makinesine bineceğim. Bakın arkadaşlar bu zaman makinemiz. Ve bir sonraki bölümde zaman makinesine bineceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirimleri açmayı, bir de bu videoyu da paylaşırsanız çok sevinirim. Bakın paylaşma, bakın hiç paylaşmıyorsunuz yani. Diğer insanlar da böyle görsün. Diğer arkadaşlarınız falan da görsün. Hep size izlemeyin canım. Biraz arkadaşlarınız izlesin. Hem siz izleyin hem de arkadaşlarınız, sevdikleriniz izlesin arkadaşlar. Türk bayrağı, Türk bayrağı. Bu arada arkadaşlar gerçekten kıyafet yakıyor. Yeşil kıyafet harbiden yakıyor ya. Güzel güzel. Yakıyor dedim, mecazen diyorum. Lan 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 dur.
Tamam arkadaşlar, bu ıvır zıvırları koyabiliriz. Oo, ölümsüzlük totemi geldi. İyi iyi. Kullanırım en azından oğlum, lazım oldu Minecraft'ta. Neyse, yeniden doğma noktamı alayım da şuradan. Tamam. Arkadaşlar gerçekten yani bu kadar emeklerle videolar yapıyorum yani. Siz de emeklerimin karşılığını verin. Arkadaşlar gerçekten yani çok güzel videolar da yapıyorum yani. Bakın. Şehre bakın yani, bakın. Bakın. Sağa sola bakacaksınız da bir şu ekrana bakın bakın. Bunlar nasıl inşa ettim görüyor musunuz? Zor değil mi? Zor. Tamam yani sizin için biraz kolaymış gibi gözükebiliyor ama benim için zordu. O yüzden yapalım. Lütfen kanalıma abone olun lütfen. Arkadaşlar bu arada bir sonraki zaman makinesi bölümünü çekeceğiz yani bir sonraki bölümde. Zaman makinesinde olacağım. Onun bir sonraki bölümünde sizlerin yorumuyla bir bina yapalım arkadaşlar yani. Yorumla yazın ne tür binalar yapalım, böyle yorumlar yazın, bir bir boşluğa ne iş, bir tane boşluğa ne inşa edelim, yorumlar yazın. En çok like alan ve en çok yorumu cevaplanan kişilere kimi yapacağız? Evet sen. Hemen yorum. Hemen o videoyu durdur. Çünkü kanalıma abone olmadın ve like atmadın ve yorum yazmadın. Bir de bildirimleri açmadın. Bir de paylaşmadın. Bunlar çok zor bir şey değil. Sadece birkaç tuşu tık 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 hallet. Hadi bakalım. Yaparsınız aslanım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bir de bildirimleri açmayı, bir de paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın kankalar. Seviliyorsunuz. Oh yeah.